Kan Çiçekleri'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten yayınlandığı günden beri Kan Çiçekleri bizi ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Kan Çiçekleri hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Peki Kan Çiçekleri dizisi e, final mi yapıyor, sezon finali mi? Tabii ki de arkadaşlar büyük bir ihtimalle de sezon finali yapacak. Dizimizin izlenmeleri gayet iyi durumda. Sizler de Kan Çiçekleri hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Kan Çiçekleri dizisi final, e, sezon finali yaparsa arkadaşlar ne zaman başlar? Soruları tabii ki de sizlerden de çokça geliyor. Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar Ağustos'un son haftası ben başlayacağını düşünüyorum. Çünkü erken bir sezon finali yapacak ve önümüzdeki sezonda da erken bir şekilde başlaması bekleniliyor. Dizimize ait sezon arasında yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.